Bak ama şu anda var ya Büşra, kafam Leyla.
Gerçekten mi yenge ya?
Vallahi Leyla. Yani değişik.
Ama bir mutlusun.
Bir mutluyum farkında mısın sana?
Sabah uyandım baktım gülüyorsun, mutlusun.
Ama niye gülüyorum? Ama bir de ellerim...
Yani Allah hep güldürsün de ilaçla mı değil?
Ya Allah hep güldürsün de. Anne vallahi bir Leyla'ya bu sabah farkında mısın? Avare gibiyim. Bir de bana demişler ki abla abartıyorsun. Türkiye'nin demişler yüzde sekseni kullanıyor da herkes de aynı etki, aynı bünyede.
Ya aynı herkes bünyesi bir değil ki.
Bir de ben çok taktım Büşra.
Evet.
Ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak?
Bir de korkarak içtin zaten.
Daha kötü bir şey mi olacak? Kötüyü mü çağırıyorum? Bilmiyorum ama
Ya bir de korkarak içtin yenge sen zaten onu.
zaten Tayyar ağzıma soktu attı.
Gerçekten.
Vallahi bilmiyorum ki.
Miligram kaçtı?
Yarısını böldü. Vallahi bakmadım biliyor musun? Onu da çünkü ben saatlerce artık saatlerce onu araştırırım. Bu ilaç ne? Ne işe yarıyor?
Yan etkisi ne?
Yan etkisi nedir?
Ben hiç, sen babana benzemişsin.
Bilmem nesi nedir?
Ben hiç hiç bakmam.
Ben öyle ama şu an gerçekten bir sorayım, bir mutluluk var mı şu an bende Büşra?
Hiç bakmam.
Yenge sabah uyandın.